Merhaba beyler, EpicCraft'tan ben Eren. Şimdi yine bir Slender The Eight Pages bölümünde karşınızdayım. Bu dördüncü bölüm olacak. 4 ya da 5, bir dakika. 4, 4, evet. Dördüncü bölüm olacak. Daha evvel yapabildiğim... Bir dakika. Bunda şey yok. Doğru. Neyse. Biraz kastı gibi oldu ondan. Ayarlardan düzeltecektim. Minecraft'tan alışkanlık. En son 5 yapmıştım. 5/8, yani 8'de 5 toplamıştım. Ondan önce de aynı şekilde birinci bölümde ise 3 tane toplayabilmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yine hedefim 8 her zamanki gibi. Bitirip bir an evvel yeni bir Slender serisine geçmeyi istiyorum. Bunu bitirir bitirmez Slender's Woods serisine geçeceğim. Oyun hazır bile bilgisayarımda bekliyor. <clears throat> Help me. Edebilsem ederim, değil mi? Öyle sana help herkesin şeyi değil. Her yiğidin harç değil o. Şu gergin dakikalardan nefret ediyorum ya. Korku oyunlarını oynamayı çok seviyorum. Bir o kadar da nefret ediyorum. Bu çok ironik bir şey. Ama öyle. Slenderman'in bu The Eight Pages oyununu ben birkaç aydır oynuyorum. Bilgisayarımda var birkaç aydır zaten. Ama daha hiç bitiremedim. Çünkü çok sık oynamam hani. Aa, ne oluyor ya? Yani İlk indirdiğimde birkaç kere oynamıştım. Acayip korkmuştum. Sonra bir ay falan oynamadım zaten. Of. Sonra korkusu geçiyor insan ama yine de bu oyunlar gerilim etmeyi başarıyor yani insana. Yani izlemekle oynamak çok farklı şeyler. Ben oyunu indirirken hiç böyle beklemiyordum. Ama hani sanki gerçekteymiş gibi bir ambiyans var yani. Cidden oyunun grafikleri hiç güzel değil. Hani vasat hatta ama Minecraft'ın da grafikleri hiç güzel değil ona bakarsanız. Önemli olan grafik değil yani, bunu buradan anlıyorsunuz.
Bir de şu fenerin pilinin bitme işi çok kötü. İşte hani geçenlerde hani 5 kağıt topladığım bir bölümde, ya ikinci bölüm ya üçüncü bölümde bilmiyorum. Fenerimin pili bittiği için belki de kaybettim. Çünkü doğru düzgün önümü bile göremiyordum ve Slenderman bir anda aldı beni. Hani aldı mı denir, ne yaptı denir, bir anda çıktı karşıma. Hı, tuvaletleri buldum. Tuvaletler de yani labirent midir? Değişik bir şey. Kağıdı bulmak çok zor içinde. Bazen yok diye geçip gittiğim oluyor. Du. Yani eskiden. Yok sanıyordum ama her zaman oluyormuş. Duyduğuma göre. Olmadığı zaman da oluyor. Benim iddiam bu. Her neyse. Kağıdı bulmaya odaklanmam lazım. Daha çok hayatta kalmaya odaklanmam lazım. Ay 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 ay. Yani küfredememek ne kötü bir şey ya. Şimdi bu videoyu 18 yaş altı da izliyor ya da 13 yaş altı. O yüzden çekemiyorum. Yani küfredemiyorum. Ben de 18 yaşından küçüğüm sonuç olarak ama bir anda çıkması çok kötü oluyor. Buraya bakmış mıydım ben? Cık, yok zaten. <clears throat> Bakmadım, neresi var ki? Buraya bakmadım galiba. Bakmış da olabilirim, hatırlamıyorum. Çok karışık. Buraya bakmıştım evet. Şimdi hatırladım ya. Bu şu anda sadece benim video süremden çalıyor ve upload'umu uzatıyor. Oh, nerede bu? Oy, oy. Kaç. Ay. Örümcek gibi yemin ediyorum o kollar. Arkadan 3-5 tane çıkıyor. Doğru düzgün içeride bile gezemiyoruz ya. Baktığım yere üçüncüye bakacağım sanırım. Evet, ben buradan çıkıyorum. Şu varillere doğru gideyim. Sanırım tuvalette yok.
Yani buradaki de çok karmaşık. Hani buradaki kağıdı da bulmak çok zor. Oh. Burası asıl labirent yani. Ah. Şans. İşte. Gördünüz mü? Hani bakayım. Gelsin bakmayan şerefsiz. Don't look or it takes you. Bakıp kaçacağım. Bakalım alabilecek mi beni? Gelsin bakmayan şerefsiz. Hadi. Sinir ediyorlar. Buradan nereye gidebilirim? Güzel bir soru. Böyle ezbere gideceğim bir tarafa. Şu taraf olsun. Ha, bu taraf tuvalet tarafı zaten. Onun oradan şu şeye çıkarım. Kayalıklara. Şu taraftan, şu taraftan da galiba. Yol nerede? Bu yol mu ya? Hah, buldum yolu. Şu sağ tarafta falan bir yerde kayalıkların olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Fener gitmeye mi başladı, bana mı öyle geliyor? Umarım bana öyle geliyordur. Burada bir şey mi var? Şu tarafta sanki bir şeyler var ama. Hah. Galiba bir şey var, evet. Allah Allah. Teller miymiş? Ay. Ha. Ah. Sıkıştık, tellere sıkıştık. Al işte. 3 tane oldu. Zaten 3 ile 5 dışında daha hiç olmadı. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine beni köşeye sıkıştırmayı başardı. EpicCraft'tan herkese sağlıcakla kalın. Ya hep şu bitirişi hiç yapamıyorum. Neyse, sağlıcakla kalın.